Sizinleyiz yüce atam, seninle güldü bu güzel vatan. İlkelerin yaşayacak, şeref sözüdür, sen bize inan. Mustafa Kemal, özgürlük demek, en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine, filmimiz bizden uzaklarda. Mustafa Kemal, özgürlük demek.
Mustafa Kemal düşünüyorum. Altın saçlar dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor. Her gece ellerinden öpüyorum.
Öyle düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanları bedel hükmediyor uçsuz bucaksız göklere, al bir ata binmiş yalın kılıç kaçıyor zaferden zafere.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri, altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Destan, vatana biçilen kadere isyan. Sesler yükseldi ard arda. Amasya, Erzurum, Sivas'ta.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçlar dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma gidiyor. Her gece ellerinden öpüyorum.
Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Her gece uykularıma giriyor. Ellerimden öpüyorum.
9 Mayıs, yıl 1919. Bir vapur ayrıldı İstanbul'dan.